Evet arkadaşlar, köylerdeki antika traktörler. Bizim de ilk traktörümüz Ford üç bin altı yüzlüktü, hiç unutmam. Hala arkadaşlar görüyorsunuz dimdik ayakta. Yılmaz, tarihi bir traktör.
Abi aynen öyle bir şey. Çok tarihi bir traktöre benziyor abi.
Çok tarih, çok.
Ya biz geziyoruz burada, köpek var, bizi ısırmasın.
Yok bir şey olmaz ya.
Onun da hiç umurunda değil, sadece yatıyor.
Evet. O da orada bağlı. Bu hayvanlar serbest mi burada?
Serbest mi?
Bu hayvanın gözünden olmuş ya.
O gözünü bir yere takmış.
Bir şeyler var.
Hangi hayvan o? Beyaz düve mi?
He, göze bir ilaç uygulanma sen bunun ya.
Hangisi?
Gözde sanki bir bozarma var gibi.
Yok, onda bir şey yok da şu bir tanesi gözünü bir yere takmış.
He.
Vallahi o kadar ufak tefeğe de sağlam görüyor.
He, takip edemiyoruz ya.
Görüyor da sağlam görüyor. Dana bu.
Dana bu mu?
Hı hı.
İshal kaç gündür ishal var?
Ee, kaç günlük ishal var? Ya bu dana doğdu.
Doğdu doğalı mı?
Ee, yok bir gün iki gün sonra hafif bir ishal olurken beraber ben e, şey Gentavilin'le İsmail bitireyim.
Aha.
Gentavilin'le öbürü ne? Enrolen.
Evet.
Enrolen, gen, Gentavilin, Enrolen. Bir de ne yaptık ya?
Şeyine ba bakalım.
Onları yaptık.
Kaç gün oldu doğalı dedin? Şu an kaç kaç günlük bu?
Son günde canım elinde. Bu herhalde beş günlük ya.
Daha yeni.
He.
Aşı yapmadın mı abi hiç?
Aşı yaptım. Yaparım ben doğal doğal.
Aşı ne yaptın? Seradol mu yaptın?
Şu on e, şey he, on miligramlı.
on milimden mi? Aşısını yaptın. Ağızdan ilaç içirdin mi?
Ağızdan ilaç yok, şey verdim. Bağırsak düzenleyici bugün.
Oo. Evet. İshal çok sulu. Çok kokuyor. Beşinci gündeyiz.
Allah'tan ağzımızda maske.
Beşinci günde ishaller kırk derecem var şu an.
kırk derece abi.
İshalde kan yok. Yani biraz kriptoya da benziyor. Sıkıntılı bir durum. Boynuz yanmış.
He?
Buraya çıkarayım mı? Ha, içeriye, içeriye çıkartalım.
Evet arkadaşlar. Buzağlarda hep hijyenden bahsediyoruz ama şu an gördüğünüz gibi padok açık, havadar, yeri kuru olmasına rağmen hayvan ishal olmuş.
Bu tarafa yaş diyelim. Fark etmez, herhangi bir tarafı.
Aşısı da yapılmış.
Buzağı aşısı, muzağı aşısı eskiden geçer.
Tabi aşıyı hepsi yapıyor. Evet arkadaşlar. Bu işletmede sadece bir kişi buradaki tüm hayvanlara bakıyor. Burada hayvanların gördüğünüz gibi önlerinde sürekli slaj açık bir şekilde. Az önce sorduk. Sınırsız bir hayvanlara slaj tüketimi var. Slaj olarak Ryegrass slajı ve tritikale slajı kullandığını, hayvan başına da bir kilo bu hayvanlara e, fabrika yemi kullandığını arkadaşlar öğrendik. İşte ad libitum sınırsız beslenme, hayvanların ihtiyacı kadar yemesi, doğası bu işte. Hayvan beslemenin doğası bu arkadaşlar. Hayvan refahı açısından da hep hayvan refahından bahsediyoruz. Hayvanın doğası neyse o şekilde hayvanları beslemek gerekiyor. Burada da bir nevi doğayı arkadaşımız taklit etmiş. Bu hayvanlar tamamen serbest. Karşıda yem yedikleri bölüm var. Oranın ağzı da açık. Günde hayvan başına bir kilo kesif yem veriyor. Ve dişi erkekler karışık. Aslında bu bir sıkıntı arkadaşlar. Niye? Hayvanlar büyümüş. Dişi hayvanlarda yakında kızgınlığa gelme durumu var. Yani bu yaşta hayvanlar gebe kalırsa bu da sağlıklı olmaz. Sıkıntı bu. Erkekler ve dişiler ayrı olabilirdi belki. Ama görüyorsunuz sadece bir kilo yemle sınırsız sılajla hayvanlar ne kadar etli. Arkadaşlar Holstein ve Simental ve Akbaş etlenme durumunu görüyorsunuz. Et alma durumunu. Simental ve Akbaşlar her zaman et performansı daha iyi arkadaşlar.
Evet, buzağımızı tedavi ediyoruz. Yaklaşık şu an kırk derece bir ateş tespit ettik. Fakat e, müşterimiz ateş düşürücü birkaç saat önce yapmış. Ona bağlı da e, ateşi düşük olabilir. Yani ateş düşürücü yapılmasına rağmen otuz dokuz buçuk kırk derece bir ateş varsa muhtemelen kırk ikileri de kırk bir kırk ikileri de görebilir. E, doğduğunda aşısı yapılmış. İshal aşısı diyoruz arkadaşlar. Doğduğunda yapılmış. E, fakat şöyle bir durum var. E, doğduğunda yapılan aşılar anında bağışıklık sağlamıyor. E, yani bir aşının bağışıklık oluşturabilmesi için on beş gün süreye ihtiyaç var. Aslında doğum anında yapılan aşıların etkisi on beş gün sonra başlıyor. Yani on beş gün sonraki enfeksiyonlardan hayvanları ne yapmış oluyoruz? Korumuş oluyoruz. O yüzden e, eğer bağışıklık sistemini doğduğu anda aktif edebilmek için bir defa anne karnında aşılamanın yapılıp e, doğum anında kolostrum, kolostrumla birlikte o aşıların immünoglobulinlerini, yani antikorlarını hayvanın alması lazım. Yani bağışıklığın oluşabilmesi için arkadaşlar. Ama şu anki yapılan aşının etkisi on beş gün sonra ortaya çıkacak. beş gün olmuş. Ee, arkadaşlar enfeksiyonlardan en risklisi buzağlarda koliseptisemiler. Yani ilk günler aslında bir iki gün içerisinde oluşan enfeksiyonlar genelde koliseptisemiye bağlı oluyor ve çok hızlı bir şekilde ölüm oluşturabiliyor, ölüm getirebiliyor. Tedavisi de zorlaşıyor arkadaşlar. Ee, muhtemelen bugün müdahale edildiğine göre hayvan sabahtan belki de dünden bir hastalığa yakalanmış durumu var. Yani bir gün öncesinde hastalık başlamış olabilir. Ee, yeri baktığımızda etrafı açık, altı kuru, e, altlığı kuru. Buna rağmen enfeksiyonun oluşması bize <clears throat> neyi düşündürebiliyor arkadaşlar? Kripto en sıkıntılı e, protozoon arkadaşlar kaynaklı bir enfeksiyon kaynağı. Kripto zaten buzağlarda en çok ölüm yapan, ölüm getiren ve tedavisi de çok zor olan bir enfeksiyon, bir mikrobik e, ishal hastalığı kripto. Tedavisi de çok zor arkadaşlar. Spesifik bir tedavisi var. Kendine özel ilaçları var. Onu uygulamak gerekiyor.
Yine enfeksiyonlar rota korona arkadaşlar. Rota korona e, anne karnında bunların aşıları var. Doğuma bir ay kala yapabileceğimiz aşılar. Onları yaparsak e, doğum anında kolostrumla birlikte e, anne onların antikorlarını da alıyor. Yine rota koronaya karşı e, hazır preparatlar var. Ağızdan e, arkadaşlar takviye olarak immünoglobulin içeren onlardan da kullanılabilir. Şu an tedavimizi yapıyoruz arkadaşlar. Neden serum verdik? Serum çok önemli ishal tedavilerinde. Ee, ishalle birlikte yoğun bir arkadaşlar elektrolit e, dışarıya atılımı var. Bunu yerine koymamız gerekiyor. Ee, çünkü elektrolit dengesi bozuluyor arkadaşlar. Bazen e, hipovolemik şoklar dediğimiz e, sıvı kaybına bağlı e, damar basıncının düşmesi neticesinde e, oluşabilecek problemler hayvan ölümüne neden olabiliyor. O yüzden bir defasında e, ishal gördüyseniz, buzağların, buzağınızda ishal gördüyseniz çok hızlı bir şekilde hekimlerinize danışmanız gerekiyor. Hekimlerinizle irtibat haline geçmeniz gerekiyor. Aksi halde e, özellikle koliseptisemi gibi e, bir ishal vakalarında çok hızlı ölüm bile görebilirsiniz. Tedavi etmeye fırsat kalmadan hayvanlar ölebilir arkadaşlar. Buzağlar ölebilir. Çünkü buzağlar biliyorsunuz bir yıl boyunca e, bir emek veriyorsunuz. Anneyi tohumlatıyorsunuz. Yeri geliyor tutmuyor, tedavi ettiriyorsunuz. dokuz ay yine anne karnında e, uzun bir süreç neticesinde elde ettiğiniz bir ürün. Özellikle yem maliyetlerinin yükselmesi, e, yani hayvancılığın problemlerinin artması durumunda da buzağı da kaybederseniz o hayvandan zarar ediyorsunuz. O yüzden buzağlar çok önemli arkadaşlar. Buzağlar çok önemli. Buzağları mutlaka korumamız gerekiyor. Çünkü artık işletmelerin tamamen geliri e, buzağıya bağlanmış durumda. Süt maalesef arkadaşlar hayvanların yediğini karşılamıyor. O yüzden bir buzağı elde etmezsek, bir buzağı almazsak bu hayvancılıktan zarar ederiz. O yüzden buzağlarımıza gözümüz gibi bakmamız gerekiyor. Ee, bu arkadaşın yaptığı gibi aşılarımızı yapmamız gerekiyor. Ee, koruma yöntemlerini öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü özellikle bir aylık süreç buzağlarda çok önemli. Zaten birçok enfeksiyon e, ilk bir haftada meydana geliyor. Yine bir ay boyunca ishal vakaları neticesinde hayvanlar, buzağlar ölebiliyor.
O yüzden buzağları korumamız gerekiyor. Hijyene dikkat etmemiz gerekiyor. Yine arkadaşımız az önce e, biberonla süt veriyor arkadaşlar. Bu biberonlar da en büyük enfeksiyon kaynağı. E, yer temiz hayvanın. Gördüğünüz gibi altı kuru. Yani yerden kaynaklı bir enfeksiyon değil. E, yani bu biberon kaynaklı da olabilen bir hastalık. Sonuçta biberonlar e, birkaç hayvana aynı anda verildiği için yani bundaki enfeksiyon diğer buzağıya, yine diğer buzağa, buzağı örneğin bağışıklık sistemi iyi, e, E. coli mikrobuna karşı da vücudu dirençli ise e, o buzağının e, vücudundaki, ağzındaki e, koli mikropları bu buzağıya biberonla aktarılabilir. O yüzden biberonları mutlaka iyi dezenfekte etmek gerekiyor. E, ilaçlamak gerekiyor. Bazı ilaçlarla arkadaşlar, dezenfektanlarla bu tür materyalleri yıkamamız gerekiyor. Yine sağım makinelerine dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, birçok mikrop da sağım makineleriyle diğer hayvanlar arasında e, hastalığı yayabiliyor. Yine arkadaşlar sağım makinesinin e, içerisinde bulunan mikroplar süte geçip e, buzağı da enfekte etme durumu var. Bunlara dikkat edersek bu tür buzağı hastalıklardan hayvanlarımızı korumuş oluruz arkadaşlar. Tedavimizi tamamladık arkadaşlar. Birkaç mikroba yönelik e, ilaç tedavisi yapacağız. Buradan ilaç tedavisini hiçbir zaman arkadaşlar vermemiz doğru değil. Çünkü her hastalığın mikrobu farklı. O yüzden ezbere kesinlikle ilaç kullanmamak gerekiyor. Bir defa bölgenin mikrobunu, e, florasındaki mikrobunu da bilmek gerekiyor. E, bizi arayan yetiştiricilerimiz işte videodan görüp e, hocam bizim hayvanımızda böyle ne ilaç kullanacağız dediklerinde ben kesinlikle o bölgenin mikrobunu bilmediğimi, yani e, bir de muayene etmeden bir hayvana ilaç tavsiyesi yapmanın karavana bir atış yapmak gibi olduğunu söylüyorum. Doğru değil arkadaşlar. Yani benim size vereceğim buradaki e, çünkü bir kriptonun mikrobu ilacı farklı, bir koliseptisemide kullandığımız, kullanacağımız bir e, koronada, yine rota koronada kullanacağımız ilaçlar farklı arkadaşlar. Tedaviler de farklı. Ee, o yüzden ezbere ilaç kesinlikle kullanmamak gerekiyor. En doğrusu e, bir herkesin hekimi var, veteriner hekimi var. Veteriner hekim kontrolünde onun e, tavsiyesi üzerine ya ilaç kullanmak gerekiyor arkadaşlar ya da veteriner hekiminize hayvanınızı tedavi ettirmeniz en doğrusu. Yanlış kullanacağınız ilaçlar hem hastalığı geciktiriyor hem de boşuna bir masraf arkadaşlar. Sonuçta koliseptisemide e, zamanla yarışıyorsunuz.
Birkaç saat bile önemli tedavide bence. Özellikle ilk gün, e, ilk gün e, doğumdan sonraki ilk birkaç gün önemli. E, ilk iki gün, üç gün içerisindeki ishallere mutlaka hekim çağırın. Hayvanınızı en güzel bir şekilde tedavi ettirin arkadaşlar. Bugünkü videomuzu tamamlıyoruz. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımıza yorum atmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın.